Açtın mı?
Açtım da.
Vay abi kolay gelsin.
Dayı, günaydın dayı.
Günaydın abi. Ne iş?
Bugün adamlar beni duymuşlar usta olduğumu.
Abi internasyonal takılıyorsun.
Baksana şu Fransa'dan geldi araba.
Oo.
Dediler bu işi sen önceden tamir etmişsin. Bir tane ölküyle denişmesi lazım.
Evet. Evet.
Ölküyle de kav motorun üzerindeki bütün parçalar sökülmesi lazım.
Evet. Evet. Yani işin zor bugün yani.
İşim zor, Basaran ustayım.
Bu kim abi?
Bak bu şey. <laughs> Oğuz abinin yaveri.
<laughs>
<laughs>
Anladım abi. Yani işin zor bugün.
Yok zar değil dayı, bunu ben
Abi ama işin rahat. Altına minderi almışsın.
yani
Hani Türkiye'de ekmek eden kadınlar oluyor ya, üstüne oturuyor. Ne istiyorsun?
ver şu anahtarı ver bana.
Hangisini?
Tamam.
Bunu.
Evet.
Hani Türkiye'de ekmek eden kadınlar böyle köylerde diyorlar ya.
Evet.
Senin gibi böyle minderin üstüne oturuyorlar.
Evet.
Abi çözmüşsün işi ya sen.
Dayı, artık çözdük dayı bu işi.
Artık internasyonal takılıyor.
Artık hiç şansı yok dayı. Mecburu sökeceğim.
Mecbur sökeceksin.
Sökeceğim ama bütün ön bu V motorun üzerindeki bütün turbolada, bütün fren mazot boruları, aşağıdaki bu aşağıda öl bir tane küle var.
Evet. Bunda değiştireceğimiz ne şimdi? Evet, ölküyle.
Öl külenin altında 3 tane diştung var.
Evet.
3 tane diştung var. Şey oluyor, ısındıkça kuruyor.
Evet.
Onu hiçbir şey, o diştungların da fiyatı aslında fazla para değil.
Değiştirmesi zor ama.
Değiştirmesi zaten bir gün, iki gün sürecek.
2 gün.
Yani şey olarak usta için tabii az sürer de.
Ha, anladım, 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 anladım.
Yani
Ama adam ta kalkıp Fransa'dan buraya getirdiğine göre
ya tamam. Demek ki var bir şey, bildiği var adam.
bildiği bir şey var abi. Adam boşuna getirmemiş. Baksana adam. Neydi bu Mercedes ne abi?
Ya fark etmiyor. Mercedes önemli değil.
Ha, Mercedes.
Fark etmiyor.
Evet.
V motorlarda dahi, V motorlarda aynı sistem benzinlide de var.
Evet. Fav motor var.
Size 500 var diye sizin.
Evet, 500'lük. Evet, onda.
500'lüğün işesi de var.
Bunda da aynısı.
Aynı şey var.
Sistem.
Sistem orada görünüyor zaten. Var mı onun üzerinde, öbür motorun üzerinde?
Yok. He, 500'ün burada var. Evet, şu motor.
Evet.
Evet. Evet. Şu motor.
Bu motor ama burada yani bütün hani o şimdi ben sana söktükten sonra
Bu değiştirdiğiniz bu 500'lük motoruydu bizimkinin.
500'lüğün, evet.
Anladım abi. O dursun abi, parça lazım olabilir. Arabayı açtırdık.
Tamam, aradı beni zaten senin arkadaş.
Ne diye?
Evet, gaz anlagı çalışıyor mu diyor.
Ben dedim çalışıyor.
Bana niye sormamış?
Şimdi ulaşamamıştır da bilmiyorum. Şimdi,
Yani bana inanmamıştır.
yok da bilmiyorum şimdi.
Gaz bitince çalışır mı abi kazanlar? Çalışmaz. Dolduracaksın. Ben ona dedim.
Parasını verdin mi doldursun?
He, vereyim bir de parasını. Oldu abi, güzel. Oldu abim, kolay gelsin sana, haydi.
Oldu, tamam dayı.
Haydi.
Teşekkürler. Ben şeyi çıkarttıktan sonra
Haydi. Tamam, bunu çıkarınca bir daha çekeriz. Oldu abim, haydi.
Ladedruckkühleyi yalnız sökmek için buradaki yerdeki bütün parçalar çıkması lazım. Artı bu tarafında da var. Ben şimdi burada da var. Tüm parçalar oraya ulaşmak için bu parçaları sökmem icap ediyor. Yok, sökmediğin zaman mümkün değil. Oldu. Tamam. Mercedes'in sabah çekmiştim şişesini. Şimdi yeni Ladedruckkühle'ye yeni geldim. Bu Ladedruckkühle burada görünüyor. Bunu çıkarıp böyle burada iki tane contası var. Bu contalar eskimiş. Bunlar şimdi yenisi gelecek. İki tane. Bir tane buraya geliyor. Bir tane de buraya geliyor. Ondan sonra yağ kaçırma işini önlemiş olacağız. Yağ kaçırması buradan kaçırıyor zaten. Arabaya 2 günden beri uğraştığım araba en sonunda toparladık. Şu anda bitmiş hali. Araba oldu şimdi. Araba tamamdır.